Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar, Ründevi'nin ilk geldiği zamanlarda ne olmuştu hatırlıyor musunuz? Herkes Ründevi arkası dev goblin yapıyordu. Çünkü çantadaki goblinler de o zamanlar bonuslu vuruyordu. Supercell ne yaptı biliyor musunuz? Daha yeni Ründevi'nin canını yüzde altı arttırdı ve kimseye haber vermeden Ründevi'nin bu özelliğini geri getirmişler. Bugün beş farklı Ründevi destesiyle mücadeleyi fullemeyi deneyeceğiz. Eğer başarabilirsek de hala kullanılabilir demektir. Hadi ilk desteğiyle başlayalım. Bu eskiden popüler bir Ründevi destesiydi, hatta en popüleriydi. Taktiğimiz nedir? Sürekli arkadan maça göre ya Pekka'yla ya Ründevi ile atak başlatmak. Eskisi gibi güçlüyse de bu deste ortalık bayağı karışır. Tam bir kolsuz destesidir ama kullanması zevklidir. yedi galibiyetteyiz. Hadi başlayalım. Köstebeğin nereye attığına bakalım. Tamam. E normalde destemizde savunma yapmayacaksın fazla. Böyle sadece saldıracaksın ama böyle şeyleri de görmezden gelemeyiz yani. Gördüğümüz kadarıyla döngü destesi oynuyor. Hızlı desteğe karşı arkadan Pekka atmak mantıklı. Neden bunu söylüyorum arkadaşlar? Pekka'yı savunacağım diye daha fazla iksir kullanıyor. İşte yok e, fişekçi atıyor, yok Tesla atıyor falan. İksirini böyle bitirteceğiz. Sonra arkadan Ründevini koyacağız. Şimdiden zaten beş iksir kullandı bile. Ve Pekka on iki seviye, daha da bir şeyler atması lazım bir sürü. İşte bu. Pekka çok iyi iksir bitirtiyor ya. Arkadan Ründevini koyuyoruz çünkü inanılmaz kârdayız. Pekka sana bravo ya. Adamı ekonomik olarak perişan etti şu anda. Ben şunu anlamıyorum. Ründevi arkası Dev Goblin kombosu geri döndü ve dünyada hiçbir YouTuber bunun videosunu çekmedi. İlk keşfeden ben miyim? Bu büyük bir şey bence aslında. İzleyin şimdi arkadaşlar. Hadi Dev Goblin, eritirsin onu. Öfkeyi de bastım. Aha. Tesla gitti, şövalye gitti. Kuleye vuruyor. Harbi bonuslu vurdu. Normal bir Dev Goblin orada hayatta kalamazdı bu arada. Oy, Pekka çok güzel pozisyon. Bu maçta Pekka niye bu kadar çalışıyor ya? Kes onları. Korumalar köstebeği anti. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Hani eskiden şeyde vardı ya, Koç Bincin halatları da bonuslu sayılıyordu Ründevi ile beraber. Mesela o artık geçerli değil veya Avcı artı Ründevi de artık geçerli değil ama Dev Goblin geçerli. Bir oyun bug'ı olduğu konuşuluyor. Ve hani neden bunu kimse keşfetmedi? Bu büyük bir şey bence. Yani ben mi gözümle büyütüyorum diyorum. Fikriniz ne arkadaşlar? Çünkü bu combo geçerli olduğunda herkes bunu oynuyordu, hatırlıyorsunuzdur. Çok ilginç olaylar yani. Evet. Arkadan Dev Goblin atıyorum Ründevi yerine. Çünkü Pancake'i Dev Goblin yesin. O daha önemli. Hadi bakalım, ikinci defa yapıyoruz. Çalışacak mı acaba? Elektro büyücü de bayağı bir bonuslu hasar vuruyor. Çünkü aslında iki defa vuruyor elektro büyücü tek vuruşunda. Onu da bonuslu yaptık. Bir de öfke basalım. Şu defansı yararlarsa ne diyeyim ben artık. Oha, şövalye gitti. Bir daha Dev Goblin basalım. Adamın savunma harbi yarıldı. Köprüden Ründevi basacağım şunları güçlendirmek için.
Şövalyeye bakıyorum şu anda. Oo, bir anda eridi. Öfke. Çok vuracak Ründevi. Normalde var ya, Ründevi böyle vuran bir kart değil. Hakikaten hayatımda gördüğüm en fazla hasar vuran Ründevi oldu bu ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Eğer hani tek bunun farkına varan topluluk bizsek ilk suyunu biz çıkartabiliriz. Bu Ründevi artı Dev Goblin'in. Tekrar deneyelim bakalım. Tabii konuşmak için çok erken bu arada. Ben birazcık böyle heyecan katıyorum ama bir video sonunda karar vermek lazım. Tekrar oklar. Vur Pekka. Adam kendini evrimlerle kurtardı ya. Tesla artı evrimi kartopu. Hemen arkadan çıkalım. Adam şu an belki farkında değil ama kısa döngüde. Buradan çıkması imkansız neredeyse. Sürekli saldırıp arkadan daha güçlü geliyoruz. Bir yerde yakalanacak. Şunlardan bir kurtulmak lazım. Yine korumalar. Korumalar buradayken vuramazsın. Tesla spam yapıyor oraya. Büyü basalım madem, tamam. Bir onun saldırmasını bekleyeceğim bakalım. Heh, buraya Pekka gider. At köstebeğini. Bekliyorum nereye atmış diye. Tamam, kartopu geçtikten sonra attık. Süper. Ründevi. Şu balıkçıyla şunları bir çekelim. Bir de dev goblin basalım. Şu an bonuslu ve öfkeli, hadi. E bir zahmet burayı geçemesin yani. Orada iki tane goblin yıkıcı, Tesla şövalye falan vardı. Korumalar çok tahmin edilebilir bir hamle. O yüzden Ründevi basacağım. Bak adam tomruk artı kartopuyla öldürmeye çalıştı korumaları. Şunları temizleyip bir çıkalım. Bak hala köstebek atıyor dikimize. Zamanı yok çünkü. Adam iksiri kökledi hakikaten. Evet, çok fena geliyoruz. Oklar öfke basalım. Zaten zamanı oynayıp kazandık yani. O kısa döngüden asla çıkamadı. Evet arkadaşlar, bu Ründevi'nin sadece bir tane versiyonuydu. Daha önümüzde bir sürü güzel versiyonlar var. Onları göstermek istiyorum size. Hazır Ründevi'nin canı artmışken bu desteği de kullanmak lazım arkadaşlar. Cehennem Ejderi biliyorsunuz çok güzel komboydu Ründevi ile beraber. Oduncu çok hızlı vuruyor. Bir de şöyle bir şey var. Koç Pinc'in halatları artık vurmasa da denemek istiyorum videoda gözünüzün önünde. Amacımız on iki galibiyet. Devam. Sudenaz mı? Yani galiba kadın oyuncu gerçekten. Çünkü flamasında falan kalpli malpli bir şeyler vardı. Bilmiyorum. Biz de bol şans diyelim. Oynamak istiyor. Berabere bırakmak istemiyor. Ne kullandığını bilmiyorum. İlk defa gördüm adını. Cehennem Ejderi basalım madem. O kafesten çıkan goblin öldürecek.
Alev topu. Ama domuzlar yine vuracaklar. Çarpma da atmak istemiyorum yani, o kadar değil. Hatta bir şey diyeyim mi? Köprüden hemen Ründevi'yle çıkmamız lazım. Eğer arkadan çıkarsak köprüden değil de muhafızlar basacak çünkü böyle basamaz. Bonuslu oduncu artı cehennem ejderi hadi. Kes onları oduncu. Evet, defansif haydut. Arkadaşlar cidden şikayet etmek istemiyorum ama destemizde alan hasarı vuran hiçbir kart yok. Ve karşı taraf muhafızlar oynuyor. Bir yandan bakınca da iyi bile oyaladık bence. Çünkü bir dakika boyunca muhafız bastırmamak da bence başarıdır. Mesela muhafız bastığında ne yapacağız biz elimizdeki kartlarla? <laughs> Aa geldi. En en iyi ihtimal barbar varili atarız desteği döndürmek için. Aslında var ya, bütün böyle olasılıkları değerlendirdiğimizde tek doğru bir hamle var. Buradan sağa çıkmanın yolu kule takası yapmak. Sağ kuleyi vereceğiz. Soldan kulesini yıkmaya çalışacağız. Başka türlü olmaz. Evet, verdik sağ tarafı. Ründevi'nin arkasını daha fazla doldurmuyoruz çünkü şok birliği için alev topumuz hazır olmalı. Çok güzel. Hadi oduncu bonuslusun. Vur. Bir daha haydut. Aha, cehennem ejderi vuruyor. Evet, aldık orayı. Arkadaşlar aslında var ya, bin tane olasılık varsa bence tek doğru olasılığı değerlendirdik orada kule takası yaparak. Bir de bunun devamı var şimdi. Arkadan muhafız basacak. Aynı yönü kapatmaya çalışalım. Biz de ründevi basarız. Tamam, basalım. Alev topumuzu şok birliği için saklayacağız. Şöyle bir varil hepsine birden. Burada atmıyoruz. Dur, bunları yakın menzilden keseriz ya. Şöyle cehennem ejderi, artık şok birliği yok çünkü. Artık böyle kuleleri çalıştırmak için ründevi atıyorum defansif. Desteği döndürelim. Yapacak hamle yok. Oduncu. Şöyle haydut üç taç yemeyelim. Şöyle çarpma. <laughs> Canımız kalmadı ki. Sakin kalmaya çalışalım. Sanki böyle kulemizin çok canı varmış gibi özgüvenli bir şekilde arkadan çıkmaya çalışalım. Ortadan bir şey gelebilir. Oduncu hazır. Oduncu döndürelim madem evrilmesine. Haydut. Şok birliği bekliyorum. Tamam. Acil saldırmamız lazım. Alev döndürüyor. Ortadan kraliyet domuzları basarsa kaybederiz. Evrimli oduncu. üç taç yemeyelim bu arada.
Hadi zıpla. Oy var ya. <laughs> Efsane maçtı. Eline sağlık Sudenaz. Böyle Ründevi destesi mi olur diyeceksiniz arkadaşlar. Bir yandan da haklısınız bu arada. Ama burada amacımız tamamen farklı. İşte madenci gibi ufak ufak vuran kartları, küçük prens gibi hızlı tarayan kartları bonuslu bonuslu vurdurta vurdurta bayağı çalıştıracağız. Direkt başlayalım ya Ründevi ile. Normalde atak kartlarında bir adap vardır. Her zaman atılmaz. Ama işte iksir golemi gibi, Ründevi gibi ucuz barzo atak kartları atılabiliyor. Şimdi o cellatı küçük prensle indirmeye çalışacağım. Tabi baltası vurmasın. Dikkatli atmam lazım. Şöyle atalım. Hadi. Bir vurdu. İki. Üç. Çok güzel koruduk. Cellat'ın canı neredeyse bitti zaten şu an. Özelliği basalım. Ya dürüst olacağım. Ben Küçük Prens'in daha fazla çalışmasını bekliyordum ama durum nötrlendi çünkü adam da bizim kadar iksir kullandı ve şu an ortada kartı yok. O yüzden iyiyiz yani. Bir daha Ründevi basalım. O hayalet zaten bizim Ründev'ine vururken kule halleder onu. Var ya aslında şu an Tesla atmak dışında bir çaremiz yok. Eskiden bir zamanlar köprüden Tesla hamlesi vardı. Hatırlayanlar yoktur bence. Bir tane bir, birkaç kişi çıkar belki de. Evet, Ründevi çok yalnız kaldı Küçük Prens olmayınca. Adam çok fena geliyor. Özelliğimizi basalım. Sakın. Yok artık. Yok artık. Ya bu ne böyle ya? Of, diyecek bir şey bulamıyorum. Destemizde yakın menzil kartı yok. Dedim hadi Küçük Prens'in özelliğini basalım. Gardiyan çalışsın yakın menzil olarak. <laughs> Bir baktım yıldırım geldi. Bir daha zıplıyor bir de. Bu, bu kart böyle olmaz arkadaşlar. Boss haydut çok güçlü. Neyse. Çevirebilir miyiz? Karşıda yıldırım var, o yüzden şüpheli. Basalım Küçük Prens'i. Yıldırım olduğu için bir daha buraya basmayacağım kart ona göre. Bu son olacak. Şu an elde değil. Tesla'yı elimizden çıkartmayalım. Koç birincisi var. İnanılmaz başladık ya. Hemen Ründevi köprüden basıyorum. Madenciyi çalıştıracağım. Söz verdiğim gibi. Tesla. Madenciyi basalım ama arkaya doğru atıyorum. Bakın şimdi bonuslu vuracak. Bir vurdu. İki vurdu. Üç bonuslu. Adam yıldırım döndürdü bu arada. Gördünüz mü? Havaya yıldırım attı. Bir daha Ründevi. Bir daha madenci. Bu taktik var ya cidden baya baya iyi. Tamam, zehir. Ründevi vuracak şimdi de madenci vurmuyorsa da. Tomruk. Çeviriyoruz ha yavaş yavaş. O boss haydut'u savunmamız imkansız. O yüzden öbür tarafa doğru çekmeye çalışacağız. Yani yapacak bir şey yok. Başka çare yok. Madenci çalışsın. Anti yıldırım pozisyona. Evrimli Tesla.
Yalnız madenci ne vurdu öyle? Gördünüz mü arkadaşlar? Hadi son bir madenci. Sakın vurma, sakın vurma. Hayır, iksirimiz bitti. Hadi. Şöyle Tesla. Öbür tarafa çekelim iskeletlerle. Ründevi. Harbi başardık. Hayır hayır hayır. Madenci bonuslu vuracak. Çok iyi savunduk harbi. Böyle gıdım gıdım son iksirlerle savunduk. Yıldırım atacak ama problem yok. Son bir madenci lazım. Ve tutturamazsa kazanacağız. Harbi çok iyi maçtı. Vur. Zehir. Tamam. <laughs> Evet. Bir diğer ufak ufak vuran kart ne? Tazı. Düşünsenize o tazı ufak vuruşlarını bonuslu bonuslu yapsa çok güzel olmaz mı? Ki bu deste daha önce bize karşı oynanmıştı. Kupa videolarını hatırlıyorsanız karşımıza geliyordu. Adriel oynuyordu hatta bunu. Evet, on galibiyetteyiz. Çok başlamak istemiyorum ama güçlü madenci basalım madem. Şimdi deste aşırı pahalı olunca ne bileyim mega şövalyeye tazı falan insan istemiyor kart atmak. Ama burada mesela bence cehennem ejderi basılır. Ben bu kombonun açıkçası niye meta'ya girmediğini anlamıyorum. Ya bazı şeyleri cidden anlam vermek çok zor. Bombayı bırakalım, mızraklar birikmesin. Aslında var ya, bu desteği evrimli cehennem ejderiyle oynayacaksın da büyük mücadelede izin vermiyorlar yeni evrimleri kullanmayı. Mega şövalye atalım. Cadıyı koruyamaz çünkü az önce Valkür'ünü kullanmıştı. Hani üzerine atlayacak bizim Mega. Adam mezarlık oynuyor bu arada. Elektro büyücü zaten zehir basacağını biliyorum. Adam Valkür'ü döndürüyor bu arada. Evet, döndürdü şu an. Hadi Mega, şu cadıyı atla. Atlamadan bırakma. Hadi. Ah be. Orada bir tane iskelet kurtardı. Yok yok, bunu savunamayız biz. Kule takası yapmak zorundayız. Arkadaşlar siz söyleyin yani burada hangi kartla savunalım? Çok fazla atak kartı olunca destede böyle bir sıkıntı oluyor işte. Ründevi. Yeter ki üç taça fazla vurmasın. Evet, geliyoruz. Umarım yaparız kule takasını. Cehennem ejderini güçlendirelim. O cadıyı vuramıyoruz ki biz. Hadi cehennem ejderi, sana kaldık. Arkadaşlar bu eşleşme de yüzde sıfır. Yapacak hiçbir şey yok. Yani ben direkt maçı bırakayım yeter. Ne kadar iyi oynarsanız oynayın bu maçları yenmek bazen imkansız oluyor. Ama deneyeceğim. Şu cadının tepesine bir mega şövalye atarız. Mezarlık mı atacak? <laughs> Evet, atıyor hakikaten.
Şöyle bir elektro atarız. İyi savunduk ama ana kule açık olduğu için bu sefer savunabildik. Son bir atak hakkımız var. Ama öbür taraftan basalım. Orada cadı olduğu sürece onu zaten öldüremeyeceğiz ki. Mezarlık atmasa bari. Geliyor. Güçlü madenci. Yuh. İki tane cadı sonsuz iskelet üretti orada. Son yirmi saniye. Şu cadıyı evrimi çarpma artı alev topuyla öldürmeye çalışacağım. Öyle artık. Yok ya arkadaşlar. Hayatımda gördüğüm en kötü eşleşmelerden birisi olabilir. Bak yine aynı deste geldiyse direkt bırakırım yani maçı. Bu destenin ne kadar güçlü olduğunu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Heh, iyi bari. Var ya bir an cidden aynı deste geldi zannettim çünkü buz ruhu ve mızraklı var az önceki destede de. Evet, savunmada biraz zayıfız ya. Buradan mega şövalye atmak zorundayız. Ama evrim döndü diyelim. İyi tarafından bakalım. Deste atakta çok iyi. Defans iyi değil. Ama atakta denk gelmiyor gibi şöyle Ründevi'yle tazı en başlangıçta elimize gelmiyor. Bunu tepeden öldürmemiz lazım. Tabii ki izin vermeyecek Mega'nın atlamasına. Şöyle cehennem ejderi. Zannetmiyorum elektro büyücüsünün falan olduğunu. Mızraklı bekliyorum. At mızraklıyı. Atmak istiyor biliyorum ben. Heh. Yalnız kuleye kurulacak o yüzden güçlü madenci. İyi bari. Ya şöyle bir izin versinler de göstermek istiyorum cidden gücünü destenin. Bu adamın bir sürü derecesi vardı. Yani flamasını da görmüştüm ben. Tamam artık bu da vursun yani kulemize. <laughs> Bizim atağa çıkmamız lazım acilen. Şöyle rün arkası tazı. Ya da tam tersi. Basacağım ya, her şeye rağmen yeter. Çok izin verince tepene çıkıyorlar. <laughs> Hep saldırmaya çalışıyorlar. Zaten defansif rün dev atarız artık. Gerçi burada mega atılır. sekiz x'i birden savunacak. Yani bedava denk gelecek. Hadi mega zıpla ona. Tamam. Ona bir alev. Süper alev. Zıpla. Tamam. Bu mega ne yaptı böyle? Al kuleyi. Şu an öne geçtik ama öne geçmenin bir anlamı yok çünkü savunamıyoruz. Her saldırdığında kulemize vuruyor. Şöyle güçlü madenci. Oy çok iyi açı buldu ya.
Ründevi basalım, önüne bir şey atarız. Tamam, bunun önüne bir tane tazı bastık mı? Bu iş bizde. Büyülü okçu artık kuleye vurma lütfen. Oy, büyülü okçuya tek attı, gördünüz mü? Tamam, kuleyi aldık. Son bir savunma, Mega Şövalye'ye güveniyorum. En güven veren kartlardan birisi. Aman diyeyim. Özellik basma. <laughs> Çok geç kaldı. Mega orada vurmaz köstebek. Evet arkadaşlar. Şimdi son galibiyete geçiyoruz. Yenersek mücadele fullleyeceğiz. En güzel komboyla başladık. En güzel komboyla bitirelim arkadaşlar. Bu deste daha iyi bence. Çünkü mesela karşıya cadı geldiğinde ne yaptık? Dona kalmıştık. Ama bu deste de öyle olmaz. Çünkü yıldırım var, oklar var, öfke var. O yüzden daha iyi olacak. Hadi son maç. <laughs> Ya lütfen karşıya şu uyuz deste gelmesin. Normalde hızlı destelerin ben yetenek istediğine inanırım. Ama bu deste yüzünden bütün görüşüm gitti yani. Sadece iksirde olduğunda kart spamlayacak köprüden. Başka hiçbir şey yapmayacak. Adamı görmezden gelmek lazım aslında. Direkt basıyorum ya. Böyle gözlerimi kapadım, saldıracağım. En kötü ihtimal yani kule takası yaparız. Arkasına dev goblin. Bizim combo geldi. Hadi bakalım. Uçan makine de az hasar vuran ama bonusla beraber çok canavar olan bir kart. Beraber Boss Haydut'a bakıyoruz. Beraber hadi. Şöyle öfke. Boss Haydut eridi. Şaka mı bu? E kule de gitti. Boss Haydut'un sonsuz canı vardı. Nasıl gitti ya? Oklar. Arkadaşlar hakikaten bir şey diyeceğim. Yani bunu bence bir biz biliyoruzdur ya da bir de Japon topluluğu biliyordur diye düşünüyorum. Çünkü en azından eskisi kadar olmasa da rün oynayanlar olmalı. Hani bunlar da rün oynuyor diyebileceğimiz insanlar olmalı diye düşünüyorum. Hele bu kombodan sonra. Aslında var ya, kupada bir denemek lazım da. Şu an kupada çok yüksekteyiz, o yüzden rün oynayarak heba etmek istemiyorum kupamızı ama belki bir video patlar yani. Bu tartışmaya açık bir konu, o yüzden yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Cidden bekliyorum yani. Adam kulemizi istese alır bu arada, onu söyleyeyim. Çünkü savunmamız çok kuvvetsiz. Bir saldırsın. Uçan makine basalım. İlla alacak dediğim gibi ya. Bravo uçan makina. Onları öldürdü. Desteği döndürelim. Öfke geldi. Yok yok. Biz savunmaya çalışıyoruz ya, bu hata bence. Oklar. Adam kadar bizim desteğimiz de kolsuz tabi. <laughs> Elektro. Ya bırakamıyorum da hani bırakamayacağım kadar atak yapıyor. Artık saldırma zamanı. Dev Goblin'e çıkalım. Pankek yesin. Güzel. Ründevi atalım madem. Ya boss haydut nasıl erimişti ama ya. Aklımdan çıkmadı hala. Evrimi Dart öldür artık. Dart var ya, perişan etti bizi.
Dev Goblin kuleye bonuslu vurdu bir daha. Bir şey diyeyim mi? Kuleyi vermeden aslında bence hayatta kalabiliriz. Şöyle Dev Goblin. Tamam. Elektro iksirimiz sıfırlandı. Atlama. Hadi be. Acilen saldırmamız lazım. Adam her türlü kulemize vurur. Evrim iskelet var Boss Haydut'a karşı. Şöyle bir ründevi. Uçan makine bonuslansın. Elektro büyücü. Son hatamızı yapıyoruz. Ortadan Dev Goblin. Evrim iskeletler. Sakın vurma. Hadi. İşte bu. <laughs> Çok iyi videoydu. Fullemeyi başardık. <laughs> Evet, sandığı açalım. Büyük mücadele cidden kolay değil. Karşıya bir anti atıyor. Hiçbir şey yapamıyorsun. Oo. Hem efsanevi hem şampiyon geldi. Bence büyük mücadele sandığını güçlendirmişler. Çünkü normalde bu olmuyordu, hatırlıyor musunuz? Hangi şampiyon geldi? Tamam, severiz. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. O zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.